Hep bize hoş geldiniz. Birlikte Blockman Go Deste serimize Kamzelen Emre yanımda sizler varsınız. Evet, bugün Bedwars oynuyoruz. Yanımda G S Oyun Pro'su var, şaşırmadık. Yok edici Türk yazıyor, hem de X X olan ve Ceren var, hem de başında T R olan, evet. Böyle demek çok iyi oluyor. Yanımda G S Oyun Pro'su var, şaşırmıyoruz niyeyse. Bence ne yapalım Eray abi diyor. Eray abi sana bak sarı oldum diyor. Aa doğru la. Bize Süper Ahmet'le Mert vardı. Onlar karşı takımda. Aa Ceren diyor. Ceren bizden değil ki. Yok edici de bizden değil. Bu nasıl oldu? Evet yazdım. Challenge yapmıyoruz. Başka challenge fikirleri vardı aklımda da. Vazgeçtim onlardan. Evet. Yanımda bu kadar kişi var. Ben az önceki Ceren'i tanıyorum ben. Az önceki elde de vardı o. Hem de bana saldırmıştı. Sonra ben de onu kesmiştim. Evet bunlar bizden. Ama şu bizden değil. Pislik şu. Hain bu. Aramızdaki haini öldürdüm. Vuramadım. Hack. Ha. Hop. Hayır. Şansa bak ya. Neyse bu arada ben hile yapabiliyorum. on dokuz lira otuz sekiz kim lan diyor. Beni bırak, sen kimsin? Sırf bu cevabı yazmak için. Ana öldük lan. Evet cevap yazarken öldük. Pislikler ya, hemen de kestiler bizi. Hiç acıma duygular kalmamış ya, ayıp ya. Aga be demiş. O zaman yeni oyuna geçiyoruz da şunların oyunu bitseydi. Efe Reis diyor. Efe Reis mi var oyunda? Parti şunun isteğini kabul edeceğim de edemiyorum. Arkadaşlık isteğim dolu. Bakıyorum bazı kişiler bir aydan daha uzun süredir oyuna girmiyor. Bir aydır girmiyorlar, bir daha da girmezler deyip siliyorum ben de onları. Girselermiş bana ne. Şu ekrandaki şey bozuldu. Mert şey demiş. Abone olun, like atın, Enes Batur'u geçek demiş. Bence geçebiliriz. Matsun kadar olsak yeter bize. Enes Batur geçmek. Evet, yeniden geldik.
Bu kadar. Bu arada altı kişi daha sildim. altı kişi daha ekleyebilirim. beş yüz kişi arkadaş sınırım var. Bu bizde erkek değil miydi zaten? Aa, profili bizdenmiş. Evet, yanımda G S Oyun Pro'su var, şaşırmadık. Matsun G B diyor. Adını yanlış yazmış. B G olacaktı o. Adını yanlış yazmış. Evet. Eray abi demiş, herkes bizden. Şaşırmadık. Eray abi bir tane de X X Kaan gelsin demiş. Gelsin. Aa, hızlı yol. Lan Matsun dur. Ben de hızlı yol yapabiliyorum. Ha, Matsun'u geçtim. Bu arada kırmızı bize ge-, yol yapmış. Bizimkiler halleder onu. Biz de o sıra Matsun'a gidelim. Eray ben kırmızıyım öldürme demiş he. Bizim Efe Reis'miş. O Efe Reis demiş. Başkası o adam. Bize giden adam başkası. Efe Reis değilmiş. Ha, kılıç. Ne kılıcı bu? He, elmas sanmıştım da değilmiş. Atiklik. Aa, Efe Reis öldü lan, ne yaptın? Efe Reis'imizi öldürdü ya. Bence onu trollemenin vakti geldi de geçiyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He, hızlı yol yarışması istiyorsun sen, anladım. Aa, iki kişi diyor lan. Kırılmışız. Pislik Matsun. Senin yüzünden oldu bunlar. Nereye gidiyor la biz? Matsun sürekli çıkıyor. Cana gidiyor. Ne yapıyorsun Matsun? Cana gidiyor. Onu şimdi nasıl aşatacağım, iyi izleyin. Ha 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 ha. Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öl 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 öl. Öl, ölmedi. Tamam, ben onu halledeceğim. İyi izleyin. Ben bunu şimdi Öldüm lan. Aa. Bizim adam trolleyim derken öldük ya. Bu arada bizde X X K var. Hem de başında noktalı X'li olan. Bir de agresif G altı G D F Q iki var. Evet. üç kişiyiz. Nasip de varsa bu kadar. Evet. G soyun prosu yok. Y demiş. Y. Kapışak mı? Ben daha hızlı yol yapabilirim. Fuit. Düşüyordum. Sarılı halledelim. Farklı takım mı? Ne alaka demiş. Bugün partiler bozuk. Herkes farklı takıma atıyor. Bu adam bot mu? Niye böyle? Aa, kendi takımlarını trollüyorlar. Lan ayıp değil mi? Niye kendi takım arkadaşını öldürdün? Pislik. Şu da kendi halinde bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsa artık. Bu da kendi halinde yukarılara çıkıyor. Nasıl bir oyuna düştük ya? Foto demiş. Foto, foto, foto. Şu adam bir halledelim de. Pislik yukarı çıktı. Ee, ondan almıştım da gelmemiş. Aa, kırıldık. Hep şunun yüzünden. Pislik. Bir de kaçıyor. Madem tek vuruşta öleceksin. Niye beni şey yapıyorsun, uğraştırıyorsun ya? Değil mi? Ayıp değil mi? Bence çok ayıp. Benim kılıcımın tekstürü çok iyi. Adam geliyor Kaan, bizden bu. Adam geliyor. Bu da bizden. Zıplama savaşları ye. Tanıdık görünce böyle zıplıyoruz. Niye zıpladığımız hakkında hiçbir fikrimiz yok da. Ama güzel oluyor zıplamak. Bu kim? Bu bizden değil. Beni trollüyor pislik.
Sen öldün, bana niye böyle şeyler yaptın ki? Değil mi? Değil mi Kaan? Oo, yayı düşmüş adamın. Yay. Ama yayı kullanmalık şey yok. Yayın ucu yok. Ne? Onun adı ok. Ha, T N T, T N T, T N T. Bu T N T'ler adamdır. Aa, kale yapmışlar. Foto diyordunuz. Foto, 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 foto. Kale yapıyorlar pislikler. Bunları bir salalım. Gel, gel, gel. Gel la gel. Oğlum öldük lan. Kaan'a yazayım derken ayıp ya. Ne kadar ayıp. Pislik. Beni öldürmeye gelmiş buralara üşenmeden. Adam geliyor. Ha, bizimki bu, bizden. Orada ben tek kaldım. Elmas şeyine gelmişim, zümrüt. Bura neresi ya? Yay, bura nere? Ben kırıldım, beni korusanıza oğlum. Ne yapıyorsunuz? Niye böyle bir şey yapma gereği duydun ki sen şimdi? Öleceğiniz işte, beni niye uğraştırıyorsunuz ki? Yalnız sarılıyla foto çekinecektik. Ölmüş. Aga be. H yazmış. H. H harf olan H'den. İnce yay. Artı olarak da bir sürü ok. Ve artı olarak da şundan ve şu şundan ve atiklik. Atiklikten bir tane alınca iki tane geliyor. Aa, yey. Eskiden böyle bir hilem vardı benim. Ama hile fix yedi, yani silindi. Kaldırdı oyun. Null diyor. Sen bizdensin, vurma bana. Az önce bana vurdun. Gözümden kaçmadı değil. Önce mavileri bitirecektik ya. Koş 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 koş.
Hoşt. Hayır. Ayıp ya. Yine öldürdüler bizi. Adam gibi oynayamıyorlar ki. Sürekli öldürtüyorlar bizi ya. Ayıp ya. Benden ne alıp veremedikleri var bunların. Ha, yeşilli bitmiş. Kırmışlar adamı. Ha, kırıldı. Bitti. Herkes silindi. Aga be. Evet. Bu tarz Blockman Go videoları için kanalıma abone olun. Bura nereymiş la? Like atın. Bildirimleri açın. Kez bakın. Hoşçakalın ve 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 bay bay.